Herkese selamlar. Bugün oynanan Magnus Carlsen Invitational turnuvasının 3. turundan sizler için seçtiğim maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bundan önceki etkinliklerde, yani Champions Chess Tour'un daha önceki 3 etkinliğinde gayet iyi performans gösteren, hatta Carlsen'i de bir keresinde eleyen Daniil Dubov Jan Nepomniachtchi ile karşılaşıyordu. Nepo adaylar turnuvasında oynayacak Nisan ayında. O yüzden açılış repertuarını çok fazla göstermek istemiyor olabilir. Çünkü ilginç bir açılış oldu. E4, G6, D4, fil G7, at C3, D6, F4 hamleleriyle Pirc savunması Avusturya atak varyantı oynanacak. Çünkü at F6 ve at F3'ün de geleceğini biliyoruz. Daha ilginç dediğim kısım gelmedi tabii ki. Küçük rok, fil D3 ve şimdi oradayız. Burada Nepomniachtchi fil G4 oynuyor ama fil G4'ün bu anda hatalı bir hamle olduğunu Pirc savunması oynayan, özellikle repertuarında olan oyuncular iyi bilirler arkadaşlar. Çünkü H3 hamlesine karşı hemen fili ata vurmak zorunda kalıyoruz ve vezir F3'e geliyor. Boşuna tempo kaybetmiş oluyoruz bu pozisyonda. Onun yerine kullanılan sistemler genelde at A6, küçük rok C5 ve D5 ile daha stabil bir merkez. Fakat beyazlar tabii ki bir alan üstünlüğüne sahip oluyorlar. Biz de bir şekilde B5'i nasıl oynarız diye işte at C7 gibi, kale B8 gibi, bazen A6, bazen fil D7 gibi hamleleri üst üste yapmak zorunda kalıyoruz. Biraz siyahlar için sıkıntılı tabii ki bu varyant. Bir de arkadaşlar at A6'nın haricinde at C6'yı tercih edebilir. At C6'ya da yine küçük rok, bu sefer E5 burada siyahlar için iyi bir hamle. F alır E5, D alır E5'ten sonra D5 beyazların en iyi hamlesi ama buna da at E7 aslında çok iyi sonuçlar alıyor ama siyahlar bayağı uzunca bir süre pasif bir konumda kalacaklar. Burada E5 piyonun boşta olması yalancı bir boşluk diyelim. Çünkü E5 alındığı zaman bizim atımız da D5 ya da E4'e vurup fille açarak saldırı yapabilir ata karşı ve eğer at E5 tercih edilirse karışık bir pozisyon olabilir ama at E7 iyi şanslar veriyor siyahlara, bunu belirtelim. Şimdi fil G4 hamlesine hemen tabii ki Dubov H3 oynadı. Fil H3, vezir H3 ve şimdi E5.
E5 oynandığında at henüz C6'da değil. Bu da D alır E5, D alır E5'ten sonra bir at D4 tehdidi olmadığı için rahat bir şekilde Dubov bir hamle yapma fırsatı buluyor ve bunu F5'ten yana kullanıyor arkadaşlar. At C6, fil E3, D4 karesinin kontrolü sağlanmaya çalışıyor. At D4, vezir F2. Henüz filin değişmedi çünkü siyah karelerin zayıf olma olasılığı var. O yüzden filin oyunda durması daha mantıklı beyazlar için. Nepomniachtchi burada da B5 ile yine ilginç bir karar alıp uyguluyor. Biraz şah kanadındaki olayları idare edebileceğini düşünüyor ama burada aslında Dubov G4 hamlesini gönül rahatlığıyla oynayabilir ve yıkıcı bir hücuma başlayabilir ama o rok hamlesini tercih ediyor. Yine de beyazın pozisyonu daha iyi. Şimdi B4, at E2, D4'teki atla savaşıyor. O yüzden C5 hamlesi burada mantıklı ama bu da at G3'e izin veriyor ve vezir kanadındaki at artık şah kanadına transfer olmuş oldu ve hücuma katkı sağlayacak. Şimdi burada vezir C7, fil C4 ve vezir C6 E4 piyonuna basarak bir şeyleri kurtarmak istiyor Nepo. Fakat F alır G6 taktiksel olarak şu anda E4 piyonun alınmasını imkansız hale getirdi. HG6 ya da fil G5 yine gidip E4'ü alamazsınız. Burada at H7 oynadı Nepo. Peki E4'ü niye alamıyoruz? Bir bakalım arkadaşlar. At E4 alındığında at E4, vezir E4 tabii ki bunlar oynanacak ve fil F7 geliyor. Şimdi zaten kaleyle aldığı takdirde kalite kaybı ve şah çok büyük tehlikede oluyor. Şah kaçtığındaysa bu sefer de kale A E1 çok sıkıntılı bir hamle siyahlar için. Çünkü bir şekilde H4'ü vezirin tutmaya devam etmesi lazım. Yoksa vezir H4 gelecek ve büyük sıkıntılar çıkacak. Şahla ilgili yani öldürücü bir hücum olacak. O yüzden arkadaşlar E4'e dokunulamaz. At H7 ile devam ediyor ve şimdi fil E7, bu da aslında teknik olarak maçı bitiren hamle Grandmaster seviyesinde düşündüğümüzde. Çünkü kaleyi kaçamıyorsunuz. F7 düşer. Kaleyi kaçamadığına göre kalite kaybedecek. Burada fil H6'yı deniyor tabii ki ama kale AD1 acele etmiyor kaleyi almak için. Çünkü hala kale oradan hareket edemez durumda. Fil H6'nın fikri de fil F4 oynayıp F hattını kapatmak ve en azından F7'yi savunmaktı. O zaman biz de kaliteyi artık alabiliriz. Kale F8'den sonra at E2 hamlesi geliyor ve şimdi D4 ve F4'teki taşlarla savaş başlıyor.
At E2, vezir E2, vezir siyah karelerden beyaz karelere bir geçiş yapmış oldu ve şimdi at G5 hamlesi geliyor. Buna da fil D5 ile karşılık veriyor Dubov ve hiçbir şekilde kendisine rakibini yaklaştırmıyor. Burada vezir E8, H3'e bakın, bir göz kırpma durumu var. H3'e patlatabilir atıyla, çaresiz durumda Nepo. H4'te bunu da savuşturuyor. At E6'ya gidiyor ve bu pozisyon artık beyazlar için net bir şekilde kazanç haline dönüştü. Çünkü vezir G4 çok güçlü bu pozisyonda. Ama vezir G4 değil C3 oynandı Dubov tarafından. O birazcık belki de fazla <laughs> ileriye gördü. Bu fil E3 şah çekip filin D4'e kapatmasından büyük ihtimalle korktu. Vezir G4 oynadıktan sonra. Ama şöyle bakalım. Vezir G4 hamlesi oyunu daha hızlı bitirecekti. Çünkü fil E3 şah H1'den sonra filin D4'e gitmesinin çok bir artık önemi kalmadı. Çünkü E6'da zaten değişim yapıldığında vezirle alırsanız vezirler değişecek ve şurada saçma bir piyon yapısı ve kalite üstünlüğü olacak beyazların. Eğer piyonla almayı tercih ederse biz fil E6 yaptığımızda o zaman da G6 boşta kalacak. Yani filin D4'e çekilip D6'nı kapatmasından çok da korkmaya gerek yok. Hatta bu pozisyonda bilgisayarın önerdiği en iyi hamle at F4'te bir taş fedası. Kale F4, vezir G4 ve kale G4 şeklinde bir varyant tavsiye ediyor bilgisayar, onu da belirtelim. At E6'ya C3, o yüzden biraz yavaş kaldı. Şimdi şah G7, Nepomniachtchi de eline gelen fırsatı tepti. Birazcık oyunu elini yüzünü toparlamak için burada at G7 hamlesini tercih edebilirdi. Sonrasında belki de at H5 ile G3 karesi üzerinde bir baskı yaratabilir. Böylece F4'teki filin de orada güzelce muhafaza ve müdafaa edebilirdi. Çünkü G3 sürüldüğü zaman fil kaçacak ve F hattı açıldığında F7'de büyük bir baskı olacak. Ama şah G7 ile bu şansını tepiyor ve şimdi vezir B3, artık ben G3 oynayacağım diye bağırıyor zaten Dubov. B alır C3, B alır C3'ten sonra Nepomniachtchi F5 hamlesini yapıp ortalığı artık iyice karıştırmaya karar veriyor. Buralarda Dubov'un oynama şekli benim çok hoşuma gitti. Hiç acele etmiyor ve fil C4 oynuyor. Kalesini D hattı boyunca kullanabilmek istiyor. Çok mantıklı bir seçim. Ve kale F6 ve şimdi de G3 ile filden kurtuluyor. Fil H6'ya kaçıyor. E alır F5, G alır F5'ten sonra da kale D6 ile at üzerinde baskı giderek artmış oluyor. Buradaki artık taş değişimlerinden sonra net bir şekilde kalite yine önde kalmış olacak. E4'te Nepomniachtchi aktif bir pozisyon elde etmeye çalışıyor ama burada da vezir D1 çok güçlü çünkü bu sefer 7. sıraya da girme tehdidimiz var. Aynı zamanda vezir D5'te de pozisyonun kalbine doğru hareket etme şansımız var. O yüzden fil E3, şah H2 ve at D4 gibi bir varyantı tercih ediyor Nepomniachtchi. Bu pozisyonda at fedası yapmasının sebebi arkadaşlar en azından iki tane geçer piyon yapayım ve rakibim belki bana bir şans verir, ben de onu değerlendiririm düşüncesinde. Burada kale alır F6, şah alır F6'dan sonra CD4, CD4 ve vezir H5. Filini bırakıyor Dubov ve direkt şahın peşine koşuyor. Vezir C4'ten daha iyi bir hamlesi yok. Artık dua edecek, bekleyecek rakibi bir hata yapsın diye Nepomniachtchi. Ama Dubov çok sağlam oynuyor. Dikkatli bir şekilde kale ile şah, şah kaçınca vezir H7, şah D6'ya kaçıyor. Vezir G6 onu 7. sıraya tekrar geri itiyor. Şah E7, kale E5, şah D7, vezir G7. Artık fikri anlamışsınızdır Dubov'un bu şahlarını. En sonunda veziri düşürmeye doğru ilerliyor. Şah D8 ve vezir E7 ile maç bitiyor arkadaşlar. Çünkü şah C8'e kaçtığında kale C5 ile veziri almış olacak Dubov. Ve böylece Nepomniachtchi'ye bir çelme takarken turnuvadaki pozisyonunu da iyileştirmeye çalışıyordu Dubov. Bu galibiyeti için kendisini de tebrik etmiş olalım. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi de bu arada unutmayın. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın. Görüşmek dileğiyle.